insanlığın ilahi iradeyle karşılaştığı büyük tufan efsanesidir. Bu efsaneye göre insanların sayısının artması ve çıkardıkları gürültü tanrıların huzurunu kaçırır. Tanrılar Meclisi'nde insan soyunun yok edilmesine karar verilir. Ancak bilgelik tanrısı Enki bu yok oluş kararına karşı çıkar. Enki doğrudan tanrıların buyruğuna karşı gelmeden seçilmiş bir insan olan Ziusudra'ya rüyasında yaklaşır ve yaklaşan felaket hakkında uyarıda bulunur. Enki'nin verdiği talimatla Ziusudra büyük bir gemi inşa eder. Bu gemi aynı zamanda seçilmiş hayvanları, bitki ve tohumları da taşıyacaktır. Yedi gün süren korkunç tufan sırasında gökyüzü ve yeryüzü birleşir. Dağlar sular altında kalır. Tüm insanlık sulara karışırken Ziusudra'nın gemisi tufana direnir ve sonunda Nisir Dağı'nın zirvesine oturur. Tufan sona erdiğinde Ziusudra gemiden çıkar ve tanrılara kurban sunar ve minnettarlığını ifade eder. Tanrılar Ziusudra'nın sadakatini ve Enki'nin öngörüsünü takdir eder. Bu nedenle ona ölümsüzlük bahşedilir ve tanrılar katına alınır. Böylece Ziusudra aynı zamanda tanrılarla insanlar arasında kurulan yeni bir düzenin ilk temsilcisi haline gelir. Bu efsane Mezopotamya'nın genel kültürel hafızasında da önemli bir yer tutar. Ziusudra'nın anlatısı daha sonra Babil döneminde Utnapiştim figürüne dönüşür ve Gılgamış Destanı'nda yeniden karşımıza çıkar. Aynı anlatı farklı biçimlerde İbrani kültürlerine de aktarılır ve Tevrat'taki Nuh tufanına ilham olur. Bu paralellikler tufan temasının insanlık tarihinde ortak bir mitolojik motif olarak nasıl evrildiğini gözler önüne serer.